Merhaba, sevgili psikoloğum Necati Karakaş. Bir arkadaşımın bir sorusu vardı, ilginç geldi bana, cevaplamak istedim. Bir hayat baştan kaybedilmişse, bir hayat baştan aşağı batmışsa bu hayatı kurtarmak nasıl mümkün olacak ki? Psikoterapilerdeki olumlu düşün, kendini sev, pozitif düşünmeye çalış anlatıları, yönergeleri acaba kendini kandırmak gibi bir şey mi? İnsan neden böyle bir şeyi yapsın ve neden bu şekilde bir şeylerin üstesinden gelsin gibi bir soruydu bu. İlk başta sorunun soruluş şekli ve peşin hüküm, baştan bitmiş bir hayat, baştan tüketilmiş bir hayat, baştan harcanmış bir hayat, tepeden tırnağa, baştan aşağı batmış bir hayat ibareleri aslında derin bir ön yargı, derin bir umutsuzluk halini barındırıyor. Yani bu kelimeyi duyduğumuz zaman kişide derin bir depresyon duygusu var. Umudunu kesmiş. Şimdi çok güzel bir söz vardır. Bir insan malını mülkünü kaybedebilir. Bir insan statüsünü, makamını, mevkisini kaybedebilir. Bir insan sevdiklerini kaybedebilir. Hatta bir insan onurunu bile kaybedebilir. Ama bir insan cesaretini kaybederse her şeyini kaybeder diye bir söz vardır. Ve bu söz aslında birçok şeyi anlatıyor. Yani baştan cesaretini kaybetmiş, baştan kaybedilmiş bir maç. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyoruz ve böyle değerli de bir arkadaş, böyle kafası basan bir arkadaş. Dedim ki bir futbol maçını kim kazanır? Hangi takım kazanır? O dedi ki işte iyi kondisyonlu olan, antrenmanlarına çalışan, hırslı, azimli olan takım kazanır falan. Ben dedim hayır. Oynamaktan zevk alan takım kazanır. Oyun oynamaktan zevk alan takım kazanır. Şimdi bir hayat nasıl başarılı olur, bir hayat nasıl mutlu olur denildiğinde yaşamaktan zevk alan, yaşamaktan mutlu olan hayat aslında başarılı olur, mutlu olur, huzura kavuşur. Hayatı acı, trajedi, arabesk bir noktada algılamaya başladığı zaman kişi umutsuzlaşır. Baştan ön yargılarla birlikte zaten bitti, zaten her şeyi kaybettik, baştan aşağı batmış bir hayat kelimesi derin bir ön yargı barındırıyor. Derin bir umutsuzluk barındırıyor. Ve bir insan umutsuzluğunu kendinde devam ettirdiği müddetçe zaten ona değil psikoterapi, hiçbir şey yardımcı olamaz. Yani insanın ilk önce şartlar ne kadar berbat olursa olsun, şartlar ne kadar kötü olursa olsun, ilk başta kişinin ben bundan sağlıklı bir şekilde çıkacağım, ben bundan yaralarımı sarmış güçlenerek çıkacağım diye karar vermesi gerekiyor. Bir insan karar vermiyorsa hayatında hiçbir şey değişmez. Bir insan karar verip gözlerini katı bir inançla tavana çakmıyorsa, bir insan karar verip hayatını kesin bir doğrultuda yöneltmiyorsa aslında o hayatın değişmesi çok mümkün olmuyor.
Bu kişisel gelişimcilerin, bu böyle hani yaşam koçları vesaire modellerin inovasyon, değişim dediği bir şey var. Değişim ama değişirken gelişim, inovatif bir şey. Veya kendini yineleyen bir hayat. Bizler yaşadıkça, yaşlandıkça kendimizi çürüttüğümüz, tükettiğimiz, erittiğimiz, nihilistik bir şekilde hani çürüyen bir süreci devam ettirdiğimizi düşünüyoruz. Hayatı kendini yenileyerek, kendini olumlu bir şekilde hayatın ortasına kanalize ederek ilerlettiğimiz zamanlarda hayat inovatif bir yapıya dönüşür. Kendini yenileyen, güncelleyen, zamanın gerisinde kalmayan ama geleceği yakalarken de umutlu bir model oluşturabiliriz. Şimdi başında dediğimiz zaman, baştan aşağı batmış bir hayat dediğimiz zaman zaten ön yargı var. Ön yargının olduğu yerde çözüm olmaz. Ben seninle kesinlikle anlaşmayacağım ama hadi anlaşma masasına oturalım. Ben senin istediklerini asla yapmayacağım ama hadi barışalım. Yani kişi kendini değiştirmeyi, bakış açısını değiştirmeyi başında iptal etmiş. Başında yok saymış ve en nihayetinde baştan aşağı batmış bir hayat. Baştan aşağı batmış diye bir hayat yoktur. İnsan umudunu kesmiştir, hepsi bu. Eğer umudunu yeşertirse baştan aşağı bitmiş bir hayat olsa bile, ki bu matematiksel olarak mümkün değil. Doğanın tabiatına aykırı bir durum bu. Şartlar ne kadar kötü olursa olsun kişi umutlu olursa içinde bulunduğu zor şartlardan kurtulabilir. Kişinin inancı olursa, umudu olursa, yarınına olan heyecanı olursa bir şeyler değişebilir. Ve karar verirse bir şeyler değişebilir. İnsan kendisini sevmezse, insan hayatın içerisinde kendini değersiz, yetersiz, eksik görürse zaten 100 yıl yaşasa hayat yaşamamış demektir o. Ama bir insan, hani bir film vardır, Son Samuray herhalde. Orada bir çiçeğin açmasını, hani bir çiçeğin 100 yılda bir açtığını anlatır oradaki samuray. Ve şey der, hani insan bütün bir ömrünü bu çiçeğin bir kere açışını görmek için beklemiş olsa boşuna yaşamış olmaz. Zaman kaybetmiş olmaz. Şimdi bir çiçeğin açışını beklemek, yıllar boyunca bunu beklemek bir umut meselesidir. Bir kavga meselesidir. Bir hayal, bir sevda, bir inanç meselesidir. Şimdi hayatın başında olumsuz şartlarla karşılaştığımız için tamam bitti, bundan sonrası artık ip tutmaz, iplik tutmaz, düğüm tutmaz dediğimiz noktalar aslında bizim ön yargılarımızdır. Bizim peşin hükümlerimizdir. Hayat başında bitti. Hayır, bitmedi. Evet, şartlar çok zor ama devam edebiliriz. Kendimize bir dirayet geliştirebiliriz, bir inanç geliştirebiliriz. Yani bu şöyle bir şey, dua etmeye gerek yok. Benim çünkü hiçbir beklentim yok.
Absürt. Bu bile bir beklenti barındırıyor. Yani bir şeyler kendi adına bir şeyler isteyemez misin? Hayır, isteyecek hiçbir şeyim yok. Ama sen kafa tutuyorsun. Ukalalık yapıyorsun. Ön yargı dediğin şey ukalalıktır zaten. Umudu kesmektir. Cesaretini kaybetmektir. Soruyorum, kendini seviyor musun? Hayır, sevmiyorum. Kendini seveceğini, ilerleyen dönemlerde kendini seveceğini zannediyor musun? Hayır, zannetmiyorum. Peşin hüküm. Yani yarının iyi olacağına inanmıyor. Yarının güzellik getireceğine inanmıyor. Yarın elbette kaybedişler olacak, ölümler olacak, zulümler olacak. Ama buna rağmen hayatta kalmanın bir yolunu bulacağım. Hayata direteceğim diyebilmek ciddi bir iman işidir. Ciddi bir kavga işidir. Ciddi bir umut işidir. Yani hepimizin umudunun kırıldığı, kırılıp döküldüğümüz, yüzlerce kere pes ettiğimiz, yapamıyorum artık dediğimiz, kollarımızın bacaklarımızın ayrıldığı anlar oluyor. Ve ertesi sabah diyoruz ki bugün güzel olacak. Bugün dünkünden daha güzel olacak. Dolayısıyla umudumuzu yitirdiğimiz anda, kendimize olan inancımızı yitirdiğimiz anda, gökyüzüne olan inancımızı yitirdiğimiz zaman neyimiz kalır ki zaten? Yani evrenin ortasında, koskocaman bir boşluğun ortasında yaşıyoruz aslında. İnsanın varlığı ne? Dünyanın varlığı galaksilerin içerisinde toplu iğne ucu kadar bile büyük değil. Zaten bir yokluğun içerisindeyiz. Bir kaosun içerisindeyiz. Bu kaosun içerisinde işte bundan 10 yıl veya 20 yıl sonra öleceğiz. O zaman bugün yaşamanın anlamı yok. Bu kafaya geliriz. Bu kafaya gelirsek insan olmanın lezzetini yaşayamayız. Hayatın tadını bulamayız. Umutlu olmak zorundayız. Şartlar ne kadar berbat olursa olsun. Adolf Hitler döneminde Nazi Almanya'sında Almanlarda bir şey vardı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki o ezilmişliğin bir şeyi vardı. Kaybetmenin bir ezikliği vardı. Ve hani Golden Rosenberg diye bir adam Nazi ideolojisini inşa etti. Ve Hitler bunu devam ettirdi. Sonradan onu savunma bakanı ve propaganda bakanı falan yaptı. Alman ırkının üstün olduğuna dair bir düşünce geliştirdi bunlar. Ve tabii ki Nazi'nin Gestapo komutanları, yani polis teşkilatı, gizli polis teşkilatı ya da Alman askeri birliğinin işte Nazilerin eline geçmesiyle birlikte Nazi komutanlarına dönüşen, Nazi subaylarına dönüşen askerleri Bir sürü cinayet işledi ve Avrupa'nın tamamına yakınını işgal ettiler. Bir tek İngiltere kalmıştı, bir tek Rusya kalmıştı Doğu Avrupa'da. En nihayetinde Ruslar da çok Avrupalı değildir aslında. Biraz doğuludurlar onlar. Bakmayın siz Hristiyan olduklarına. Yani doğuludurlar. Dünyanın doğusundadır Ruslar. Dolayısıyla Hitler Moskova'ya kadar ilerledi. Yani Rus, hatta Stalingrad şehrini işgal ettiler ve bu Stalin'in bayağı gururunu falan kırdı. En son Moskova'yı Sibirya'ya taşıma kararı falan aldılar. Son anda hani ittifak kuvvetleri İngiltere, Amerika, Rusya birleşip hani Nazilere bir dur diyebildi. Ve en nihayetinde Almanya'nın Bavyera eyaletinde Nürnberg şehri var. Nazi karargahıydı burası ve Naziler 2. Dünya Savaşı'nın sonunda kaybedince ittifak devletleri Nazi komutanlarını yargılamak istediler. İnsanlığa karşı işledikleri bu suçtan dolayı. Ve Nazilerin önde gelen komutanları, esir düşmüş önde gelen komutanlarını tek tek hakim karşısına çıkartmak istediler. Kimdi bu komutanlar? Göring'ti, Rosenberg'ti, ondan sonra Goebbels'ti, propaganda bakanı ve bir sürü Nazi komutanı yargılandı. Ve yargılanırken Amerika Birleşik Devletleri bir psikiyatrist albayı gönderdi. Bu Nazi komutanlarının psikoanalizlerini, psikolojik analizlerini yapmak için. Adamın adı da Douglas Kelly'ydi. Albay tabip. Bütün Nazi komutanlarıyla konuştu ve bir şeyi dehşet içinde fark etti. Bu kadar cinayet işleyen, bu kadar soykırımı yapan bu komutanların hiçbiri psikopat değildi. Hiçbiri akıl hastası değildi. Hepsi aklı başında insanlardı. Hatta hepimiz gibi insanlardı çoğu. Sadece işte asker olmanın, analitik düşünmenin, savaşın içinde var olmanın kattığı artılar haricinde. Yani bunlar herkes gibiydi. İnsandı bunlar ve insanca düşünüyorlardı aslında. Ama bu kadar cinayeti, bu kadar kötülüğü, bu kadar soykırımı kim yapmıştı? Hani Amerikanlar, Ruslar, İngilizler bu Nazi komutanlarına psikopat bu adamlar, akıl hastası bu adamlar diye bakıyorlardı. Ve bunların psikolojik testlerinin sonucunda çok klasik testler yapıldı. Yani Whisker testleri yapıldı. Testler yapılmasına rağmen bu adamlar oldukça makul, aklı başında insanlar olarak kendilerini gösterdiler. Ve hatta Douglas Kelly adındaki bu Amerikalı tabip albay bu adamların akıl hastası olmadığını fark edince uzun süre bir depresyona girdi. Ya bu kadar cinayeti aklı başında insanlar mı işledi? Bu kadar soykırımı herhangi bir sosyopatisi olmayan insanlar mı işledi diye bir bunalıma girdi. En nihayetinde kendi de intihar etti siyanürle. Ve bir şeyi fark ettik biz. Aslında Nazi Almanya'sındaki komutanlar, Hitler sosyopat değildi.
Sosyopatı oynadılar. Sosyopat rolüne girdiler ama hepsi aklı başında adamlardı. Bunlar içinde bulunduğu şartlar gereği zalimleştiler, canileştiler. İçinde bulundukları şartlar bunların suçlarını, caniliklerini, hatalarını örtbas etmiyordu. Sümen altı etmiyordu. En nihayetinde biz bir şeyi fark ettik ki insan olma kabiliyeti bir tercih meselesi. Şimdi sen yaşadığın hayatın içerisinde ya ben baştan kaybedilmiş bir hayat tercihinde bulunursan zaten kaybedeceksin ve hayatın boyunca bir arabesk şarkısı kıvamında yaşayacaksın. Hayatın boyunca bir trajediyi devam ettireceksin. Neyi şartlıyorsan kendine hayatın ona dönüşecek. Sen başında cümlenin başında baştan aşağı kaybedilmiş bir hayat dersen o hayat zaten kaybedilmiş bir hayattır. İnsan tabiatı gereği zaten mutludur. İnsanın mutsuzlaşması için dışarıdan uyaraçlar gelmesi gerekiyor. Sen her dışarıdan gelen uyaracı mutsuzluk olarak kabul edersen, saldırı olarak kabul edersen, şahsına hakaret olarak kabul edersen o hayat zaten zindana, cehenneme dönüşecek. O yüzden sevgili dostlar, mutluluk bir ön yargı halidir. Ön kabul halidir. Tıpkı mutsuzluk gibi. Ben bu hayatı mutlu şekilde yaşayacağım dediğin zaman hayat bir anlam değiştirir. Şimdi depresyona giren bir kişi bu hayattan zevk almıyorum demesi depresyonun tabiatı. Psikolog terapi bu işe çözüm getirir mi? Elbette getirir. Yani yıllardır bu iş bu şekilde çözülüyor. Terapiyle çözülüyor depresyon. Yıllardır psikolojik bozuklukların %90'ı terapiyle çözülüyor. %10'luk bölümü ağır psikotik vakalar ki ilaç desteğiyle onlara da psikoterapi yapılıyor. Yani yol kat edebilmiş vakalardan örnek veriyorum. Psikotik bir hastalık vardır, hezeyanlar vardır, halüsinasyonlar vardır, metabolik problemler vardır, genetik problemler vardır. Orada ilaç tedavisi gerekir ama destekleyici olarak psikoterapi uygulanır. Ama hani depresyon majör boyutta değilse psikoterapi elbette birçok şeyi değiştirir. Psikoterapi her şeyi değiştirir. Psikoterapi büyüleyici bir güce sahiptir. Psikoterapinin enerjisi, insanı anlama kabiliyeti 21. yüzyılda insan zihninin geliştirebildiği en kaliteli yöntemdir. Psikoterapi insanı çözümler. Özellikle psikanaliz, özellikle hümanistlik bakış, özellikle davranışçıl zihinsel yöntemler. Bunlar insanı lime lime, ince ince irdeler. İnsanın bütün psikolojisini analiz eder. Bu öylesine bir muhabbet değildir. O yüzden sevgili dostlar, ön yargılarımızı kesinlikle değiştirmemiz gerek. Ön yargı hastalıktır. Bu akşam bir arkadaşımla konuşuyorum. Mükemmelliyetçilik var mı? Var. Baştan aşağı hastalıktır bu. Ön yargıysa budur ön yargı. Yani bir mükemmel olma duygusu, vitrinimin tatlı görünme olgusu tamamıyla bir hastalık halidir.
Sadece bunu DSM tanı kriterleri bugün tanımlamadığı için bir hastalık olarak kendini göstermiyor ama duygularımızı tahrip eden, bizi insanlıktan koparan bir gerçektir. Nazi Almanya'sında verdiğim örneğe bakın. Bu adamlar aklı başında adamlardı. Ama o dönemde genel ekseri düşünce, genel kamuoyu işte Birinci Dünya Savaşı'nda yenik düşmüş Almanların kırılan gururunu onarma çabası Nazi diye bir düşüncenin işte milliyetçi sosyalist biraz daha anlayacağımız dilde böyle bir sapkın düşüncenin oluşmasına ari ırk gibi ki medeniyetlerde insanların ırkları önemli değildir. İnsanların medeniyeti, karakteri, kalitesi, çalışması, hayata anlam katmasıdır önemli olan. Irk üzerinden sanki hayvanmışız gibi ırk üzerinden bir yapılandırma, ırk üzerinden bir üstünlük taslama, bir faşizm hali ortaya çıkarttılar. Ki Avrupa'da sömürgesi olmayan tek millet Almanlardı. Aslında saf insanlardı, temiz insanlardı. Ama mağlubiyet, Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadıkları ağır mağlubiyet onları bir sosyopatiye itti. Onları bir çılgınlığa itti. Ve en son yapılan tahlillerde aslında bunun sosyopati olmadığını, aslında bunun bir hezeyan bile olmadığını, aslında sadece yaralanmış gururlarını onarma çabası olduğunu bize gösterdi. Milyonlarca insan öldü. Milyonlarca. Yani bunu hesapladığımız zaman gurur aslında o kadar sağlıklı da bir şey değilmiş gibi karşımıza çıkıyor. Gurur aslında o kadar faydalı bir şey değilmiş gibi karşımıza çıkıyor. Bir de insanın tabiatı vardır yani. Genetik faktörleri vardır, kimyasal halleri vardır, sosyolojisinin içerisinde bulunduğu haller vardır. Kendi zihin yapısı vardır, mayası vardır. Ve insan en nihayetinde kendine döner. Baştan aşağı kaybedilmiş bir hayat. Absürt bir tanımlama gibi geldi bana. Yani umutsuzca. Bütün inanış sistemlerinde umutsuzluk, cesaretsizlik, aptallık olarak anlatılır. Aşağılık bir durum olarak değil, aptallık olarak anlatılır. Cehalet olarak anlatılır. Sapkınlık olarak anlatılır. Dolayısıyla bizlerin hayatın bize verdiği duyguları sağlıklı işlemesi gerekiyor. Hayatı olumlu noktadan şartlamamız gerekiyor. Hayata değer katmamız gerekiyor. Hayatı güzelleştirmemiz gerekiyor. Baştan kaybedilmiş bir hayat absürt bir düşüncedir. Absürt bir önyargıdır. Baştan kaybedilmiş hayat ne yani? Dünya tepene yıkılmış olabilir. Nefes alıp veriyorsan hayattasın demektir. O dünyanın altından kalkman gerekecek. Hepsi bu.
Ve bir daha o dünyanın altında kalmamak için makul ve insani çözümler üreteceksin. Ve yaşadığın çevreyi, yaşadığın, nefes aldığın atmosferi güzelleştirmeye çalışacaksın. İşte babamdan şöyle travma yaşadım, annemden böyle travma yaşadım. Tamam. Kendine geldiğinde yollarını ayır. Başa çıkamıyorsan. Yollarımı da ayıram. Bağımlısın o zaman. Çektiğin streslere bağımlısın. En nihayetinde kendi hayatımızı kendimiz kuracağız. Kendi umutlarımızı kendimiz yeşerteceğiz. Ben her zaman söylerim. Gökyüzünden böyle alevli toplar yağıyor. Gökyüzüne bakacaksın ve diyeceksin ki bugün ne güzel bir gün. Bugün hayatımın en güzel gününü yaşayacağım. Kafa bu şekil olması gerekiyor. Biz böyle dediğimiz zaman kendimizi mi kandırıyoruz? Kendimizi kandırmıyoruz. Zihnimizde neye şartlarsak hayat ona dönüşüyor. Zihnimizde zavallı, aciz bir insan olduğumuzu düşündüğümüz zaman, sürekli kullanıldığımızı, sömürüldüğümüzü düşündüğümüz zaman hayatımız buna dönüşüyor. Algılarımız bunda seçicilik yapıyor. Ama hayatımızın değerli, anlamlı, mutlu, güzel olduğunu düşünürsek hayat buna dönüşecek. O yüzden kendimizi sevmekten başka çaremiz yok. Yaşadığımız hayatla barışmaktan başka çaremiz yok. Yani bütün hayatımızdaki travmalarımızı, trajedilerimizi bir kenara koyalım. Böbreklerimizde bir arıza çıksın, bütün duygusal hezeyanlarımız biter. Hayatta kalma dürtümüz ortaya çıkar. İyi de yani yolun sonuna geldiğimiz anda neden hayatsal dürtülerimiz ortaya çıksın ki? Neden bir kaybetmişlik psikolojisi olsun ki? Yani bir 60-70 yaşına geldiğimizde arkamıza baktığımızda neden wow harika bir hayat yaşamışım, süper bir hayat yaşamışım demeyelim ki? Kendimizin yüzüne niye bakamayalım ki? İnsanlar hata yapabilir, yanlışa düşebilir, kırılıp dökülebilir, zayıf düşebilir, zaaf gösterebilir. Bunların hepsi insani haller. Kendini seviyor musun? Vallahi çok sevmiyorum. Ne yapıyorsun? Kokain mi kaçırdın? Ne yapıyorsun yani? Kimin hayatına son verdin yani? Ya bir şey yapmadım da işte benim işte burnum biraz eğri ondan, kalçamda biraz çıkık var ondan, işte omurgalarım biraz eğri ondan sevmiyorum falan. Kendimizi sevmekten başka çaremiz yok. Kendimize inanmaktan başka çaremiz yok. Gökyüzünden ateş yağsa bile bugün güzel bir gün olacak umuduyla bakmak zorundayız. Biraz güneş çekildiği zaman depresyona gidiyoruz. D vitamini kalmadı, ölüyoruz falan oluyoruz. Kendimizi sevmekten başka, hayatı güzelleştirmekten başka çaremiz yok. Hayatta kayda değer başarılar ortaya koymamış insanların sızlanmalarına alışkınız. Ortaya bir şeyler çıkartamamış insanların diğerlerini suçlamasına alışkınız.
Kendisini sevememiş insanların diğer insanlardan nefret etmesine alışkınız. Eğer ki sorarsanız derseniz ki hayatı ne güzelleştirir? Bakış açımız güzelleştirir. İnancımız güzelleştirir. Ya ortada inanacak bir şey yok. Sen güzel bir hayal kurup ona inandığın durumda hayat güzelleşir. Zihninde bir cennet olduğu zaman, gökyüzüne bakabildiğin zaman, gökyüzünde yazılar okuyabildiğin zaman, hayatı umudu içinde yeşertebildiğin zaman, bizlerin inanmaktan, sevmekten, umut etmekten başka çaresi yok ki. Yani hayatım çok boktan. Ya muhtemelen öyledir. Ama hayatımızı çok güzel bir noktaya çekebilmek de bizim elimizde. Yani eğer mümkün olmasaydı zaten büyük şeyler başarmış insanlar büyük trajedilerden, büyük travmalardan çıkıp büyük şeyleri başarıyorlar. Kimse zaten güllük gülistanlık bir yerden bir yere geçip her şeyi renk değiştirmiyor. Umut edebilen, içinde gücü, enerjiyi, mutluluğu barındırabilen insanlar mutlu olabiliyor. Kendimizi sevmekten başka şansımız yok. Bunu gülümseyerek söylüyoruz. Gerçekten başka şansımız yok. Kendimize sığınacağız, kendimize güveneceğiz. Hayattan ders almak istiyorsak, yaşadığımız deneyimlerden, tecrübelerden ders çıkartmak istiyorsak kendimizle barışık olmalıyız. Neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım? Bundan sonra neyi güzel yapabilirim, neyi daha değerli kılabilirim? Ya ben berbat bir insanım dediğin zaman, berbat bir insan olmasan bile ki vücut kimyan berbat bir insanmış gibi salgılanmaya başlıyor. Bakışların, omurgalarının duruşu, sözlerin, ses tonun, her şeyin değişiyor. Kelimeler sihirli. Ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim. Olumlu kelimeler kullanalım. Olumlu cümleler kuralım. Yani bizi biz yapan şeyler tatlılığımız, insanlığımız, güler yüzümüz, yumuşaklığımız. Bunları yitirdiğimiz zaman geriye hiçbir şey kalmaz ki. Geçenlerde yorum okuyorum, şey diyor. Hocam diyor, marjinal zevklerimi hayatımdan çıkarttığım zaman geriye hiçbir şey kalmaz ki diyor. Dedim sakın ha. Geriye hiçbir şey kalmayacaksa marjinal zevklerinden vazgeçme. Ya insanlığında mı yok? Bir kediyi sevmende mi yok? Hayat illa marjinal zevk ama işte herkes yaşaya yaşaya <laughs> öğrenecek. Dolayısıyla hani geriye kalan insanlığın, geriye kalan güzelliğin, geriye kalan zerafetin, estetiğin, merhametin değilse zaten bir şeyin yok demek, fakirsin demek. Zevklerden ibaretsen zaten yani metabolizmasın. Fikirsiz, idesiz, kararsız, inançsız bir metabolizmasın yani. Kaldı ki hayvanların bile bir yaşam dürtüleri gereği tarzları vardır. Ama salt haz çoğu zaman bizi yabanileştirir, dürtüselleştirir.
Ya malımızdan, mülkümüzden, sevdiklerimizi bizden çektiği zaman geriye kocaman bir insanlığımız kalmalı, güzelliğimiz kalmalı. Başkalarına bağımlı olmayan bir cennetimiz olması gerekiyor. O yüzden sevgili dostlar, kendimize sarılacağız, kendimizi seveceğiz. Kendimizin derdinden asla vazgeçmeyeceğiz. Kendimizin hesaplaşmasından, kendimizin umudundan, kendimizin inancından asla vazgeçmeyeceğiz. Tutkuyla yarını bekleyeceğiz. Yüzyıllarca yaşayacakmış gibi hayatı yaşayacağız. Hiç ölmeyecekmiş gibi bu hayatı seveceğiz ve bu hayatın içerisinde güzel bir şeyler yapmaya karar vereceğiz. Bu dünya evet berbat bir yer olabilir ama bu dünyayı güzelleştirecek olan yine bizleriz. O yüzden umuttan, dünyadan, gökyüzünden, hayatın kendisinden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu iş böyle olur. Ne diyelim, şimdilik durumlar böyle.